Herkese merhaba, ben Zehra. Bugün size e, değişik bir içerik hazırlıyorum.
Okay.
Günlerdir Yücel'i, hatta belki haftalardır Yücel'i buna ikna etmeye çalışıyorum. Saçını keseyim ve onu çekeyim diye. O da kesinlikle hayır falan dedi ama artık iyice böyle uzadı saçlar, bir değişik bir hal almaya başlayınca e, baktık bir de bugün e, Özge Özder yayınlamış eşimin saçlarını kestim falan diye, onu da gösterdim. Oradan da gaza getirdim. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Hiçbir fikrim yok.
Ben de bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum.
Evet.
İlk defa şey Yücel'in saçları ya da herhangi bir erkeğin saçlarını kesiyorum.
Benim için de ilk defa olacak.
Hazır mısın?
Yani en kötü üçe vuracağız herhalde, öyle gözüküyor.
En kötü. <laughs> Ya en kötü yani.
Nasıl olsa evdeyiz. Dışarıda çıkmıyoruz.
Evet, kimse görmez. Bakalım ne olacak. Şimdi geçenlerde Yücel bir tane alet almıştı. Şöyle bir alet. Şöyle göz... <laughs> Bu alet e, dokuz tanesi bir arada sanırım bu. Wet and dry diyor. Hem ıslak hem kuru. E, Braun diye bir markanın e, şeyi. Ne bu? Saç sakal kesme aleti.
Yok.
Ne deniyor? Tıraş makinesi.
Aslında saç değil, tıraş makinesi işte.
Heh. Ondan sonra bunun bir sürü parçası var. Bunlar benim işimi kolaylaştıracağını düşündüğüm şeyler. Şurada işte şu bir tane en büyük olan parçası. Sonra şu var. Şöyle bir parça. Sonra işte daha inceleri var ve tabii ki kendi. Bunun birkaç tane daha başlığı var ama onlar şu an için bizim işimize yaramayacak. Biz bunu kullanacağız. Ve ben en büyükten başlayıp e, hani üst kısımları özellikle en büyükten başlamak istiyorum. Daha sonra da işte diğerlerini yavaş yavaş ya da alttan mı başlayayım?
Yani tarağın nerede?
Alttan tar tarak mı? Okey, bir dakika.
<laughs> Dakika bir gol bir. Vallahi ne çıkacak hiçbir fikrim yok ya. Yani iki üç haftadır kafamı net bilmiyor. Umarım güzel bir şeyler çıkar.
Bunları kullanarak. Islatacak mısın saçını?
Ee, onu ben yapmayacağım. Ki sen yapıyor. <laughs>
Nasıl ıslatayım şimdi kuzu?
Ben orasını bilmem.
Hadi ıslatayım bakayım.
Çok da hazırlıksız. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
E saçını ıslatıyorum.
Ya saksıdaki çiçeği sular gibi bırak, tamam yapma.
<laughs> Tamam işte ıslatıyorum, ısladım. Bitti.
Tamam yeter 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 yeter.
Yeter mi? Okey, tamam.
Ne yaptın?
Tamamen ıslanmıyor yani.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi e...
E dur, üstüne bir şey kap yapmayacak mısın? Örtmeyecek misin?
ha örteceğim, doğru. <laughs>
Valla o işin sonu hiç iyi değil ha.
Ben ilk defa yapıyorum dedim. <laughs>
O işin sonu hiç iyi değil.
Hadi, hadi bakalım.
Kurbanlık koyun gibi getir.
Evet, çarşafımızı seriyoruz. Bizim banyomuz çok küçük. O yüzden e, banyoda yapıp göstermek gibi bir imkanımız yoktu.
<laughs>
Ay, sorry. <laughs>
İlk önce biraz böyle şey yap ya, moda sok, hani azıcık masaj yap.
O masaj en sonunda değil mi?
En sonunda ama işte sana öyle yap yine de. Ben moda gireyim. Yavaş yap, yavaş.
Nasıl yapıyorlardı ama bir tane şey göstermişti. <laughs> Yüzünü yıkayıp. Ya.
Şimdi nasıl bir şey tasarlıyorsun onu bir söyle herkese de.
Zikzak yapacağım şuradan.
Evet oldu.
<laughs> Ne tasarlayacağım hayatım, işte aynısının daha biraz kısası.
Hayır, peki sen anlayacağım mı? Kısa versiyon.
Şimdi bak ben arkadan başlayayım, tamam mı? Şu, bunun bir de yan taraflarında şey var işte mesela üç, beş, yedi, herhalde bu milimetre diye düşünüyorum. on bir. Mesela on birden arkadan bir başlayayım. Haydi bismillah. Eğ bakayım kafayı. Şimdi tarağımı da aldım. Taraya taraya böyle şey yapacağım. Şimdi az önce baktım internetten, böyle bastırmışsın sonra havaya. Yumuşak yumuşak.
Hayır, kafanda nasıl bir şekil var bilmiyorum ama.
Normal her zamanki gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Heyecan dorukta.
İnsanlar burada self, yani insanlar burada kendileri çok fazla tıraş oluyor.
Ha?
Berbere gitmeden.
Evet.
Self cut diye bir şey mi vardır? Ne böyle bir ürün?
Hı.
Aynen üç, üç tane, üç farklı yerden görebiliyorsun hani. Ee, saçını ayna ama üç böyle üç, üçlü ayna gibi.
Saçını mı? Ayna gibi mi? Hı. Hı.
İşte makineyle tıraş oluyor insanlar. Kendilerini tıraş ediyorlar. Burada zaten çok fazla hani saçın şekline önem veren çok fazla insan yok. Yani belki yüzde on bir. İnsanlar yirmi otuz dolar ödemeye çok buluyor. Şeye, e, berberlere, kuaförlere.
Evet.
Ama kuaförler de şimdi Türkiye'dekiler gibi değil açıkçası.
Nasıl? Peki.
Hani Türk bulursan yine Türkiye'deki gibi oluyor ama yabancı bulursan, İspanyol bulursan İspanyol gibi kesiyor. Yani İspanyol'a dönüyorsun. Rus bulursan Rus'a dönüyorsun. Yani
Doğru.
acaba ne yapıyorsun? Göremiyorum da.
Tamam ya, göstereceğim.
Umarım.
Şey oldu, burayı incelttim. Şu ense kısmını. Biraz şey on birdeydi. Şimdi dokuza biraz indirdim. Çünkü e, çok az kesiyor. Öyle olunca tabii.
Yalnız ben saçımı böyle tarıyorum.
Nasıl?
Hani aynen orada bir çizgi oluşturman lazım.
Şuraya mı doğru?
Yukarıda.
Aa, o kadar profesyonel iş bilemiyorum. Bakacağız. Çizgi istiyor bir de yahu.
Evet, burada kulağın bayağı araya giriyor. O kadar çok saçın var ki kuzu. O kadar saçı. Ay. Ha, şimdi.
Ayna olsa da görsem böyle.
Var aslında şurada aynanın önüne koyacaktım seni de orası dar diye şey yapamadım. Şu taraftaki kulağında yapmamışım.
Bak saçlar öyle tarandığı zaman aşağıya doğru düşsün.
Aşağı doğru düşsün derken
Yani tepeden.
o kadar işin sistemini şey yapabilecek miyim bilmiyorum ama
E anlat ya, berberler konuşur, bir şeylerden bahseder. Sen hiç konuşmuyorsun.
ne konuşayım?
Dedikodu yapacaksın.
Hmm, bilemedim. Abi geçen gün bir tanesi gelmiş.
Hı.
Gitmiş başka berbere. Sonra adam bozmuş bunun saçını. Gelmiş bana abi bunu düzelt diyor. Oldu mu?
Ne yaparsın? Sen ne dedin?
Ben ne dedim? Sen biraz daha böyle gez. Sana ders olsun. Ondan sonra iyice rezil ol. Ondan sonra gel düzelteyim.
Oo, sen çok gaddar çıktın.
Oo. <laughs> Çok mu kadar? Öyle bir durumda kalkıp başka berbere gider mi? Kestirmek için, yoksa illa kendi berberine geri mi döner mesela? Türkiye'de insanlar.
Yani adamın saçı düzeltmesi lazım bir şekilde.
Adam trip yaptı belki. Düzeltmiyor. Ne yapacak?
Bilmem.
Sen ne yaparsın?
Ben başka berber bulurum.
Ha. E, dün diyordun hani berber şeyi vardır.
Evet öyle ama evet.
Berber sadakati mi diyor ne? <laughs> Ay kafam şişti.
Ne oldu, gülüyorsun?
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Şimdi şu büyük uzun saçları acaba nasıl yapacağım?
Seni ayrıca onu yaparken saç telimine bakıyorsun. Sağlığıyla alakalı bilgi de vermen lazım.
Oo. Öyle mi? Şimdi abicim saçlarım biraz kuru. Ben bunları nereden öğreniyorum? <laughs> Kafa derimizde biraz problemler var. Evet. Gözümden kaçmadı değil.
Çektirenlere tavsiye değil.
Sen şimdi oradan birine laf mı attın? Ha?
Kimsin aldıysa.
Lafımı ortaya koydum diyorsun. Aslında biraz kısaltabilirim değil mi kuzum?
Hı hı. İyi, pek şekli bozulmayacak gibi duruyor.
Evsizler gibi dolaştığına değil, değil mi?
Bilmiyorum, daha son ürünü görmedik. En son her şey bitecek, ondan sonra göreceğiz.
Hı.
Hep yerler kıl tüy oldu.
Artık o da senin işin. Ben hiç karışmam ona.
Oo! Bizim asistan gelir temizler.
Asistan kim?
Koko.
Ne oldu?
Süpürsün.
Ne oluyor? Bitirmek üzere misin?
Sanki öyle gibi. Ama şuraları temizlemem lazım.
Daha küçük versiyonuna geçtiğinde şu kısımları, şuraları daha küçükle alacaksın.
Hı.
Bak şuraları. Onunla almaz o artık.
Tamam. Tamam bir dakika.
En azından rahat uyurum ya. Uyandığım falan çok rahatsız ediyordu beni.
Hadi ya.
Ya uyurken falan.
Bir yamukluk falan var. Fena değil, fena değil. İnce şeyle, dur ben inceye geçeyim ya. Şunun ince ucu var. Okey. Şimdi burası. Kuzu, bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi banyoya gir, tamam mı?
Hmm.
Ama hiç aynaya bakmak yok.
Neden?
Banyodan çık. Ondan sonra aynaya bak. Bakayım. Not bad. <laughs> Sizce nasıl oldu?
Aç.
Ben sonra banyodayken de şu arkasını da şey yapacağım, temizleyeceğim. Sonra size gösteriyoruz. Şimdi Yücel bir yıkandı. Ondan sonra saçını şöyle hafifçe bir kuruttu ama aynaya bakmadı. Aynaya bakmamasını istedim. Aynaları kapattım falan. Hadi bakalım nasıl hissedecek? Gel.
Değil mi?
Gel.
Wow, bayağı kısaltmışız.
Gel mi?
Bakayım.
Yaklaş. Şu an daha fön çekmedi. Çok mu kısa?
Vallahi ben bu kadar beklemiyordum ha.
Çok mu kısa olmuş?
Hayır.
Ha.
Yani gayet de güzel olmuş. Yani şuradakini falan da bırakmışsın. Şöyle elimle hissedebiliyorum. Şöyle arkaya atabilirim.
Ha evet.
Hani şurası da fena değil. Gerçekten güzel olmuş ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Bilseydim daha önce yapardım. Ön tarafları da güzel halletmişsin. Hani şu, şu üst taraf biraz e, uzunca önden belli oluyor. Hani ön, öne göre. Ama e, olsun. Zaten onu ben arkaya yatırıyorum. Uzun olması lazımdı bir tas. Şurayı şöyle arkaya yatırıyordum. Aa güzel olmuş ha. Eline sağlık. Ben şu kadar beklemiyordum vallahi.
Beğendin mi?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ruslardan daha iyi kesmişsin. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Hani çok hafif bir fön vurdum. Saçı düzelttim ve su. Yani başka hiçbir şey kullanmadım. Gayet de güzel duruyor. Elim yüzüm açıldı. O ferahladım yemin ederim ya. Gerçekten eline sağlık hayatım. Ellerin dert görmesin.
Maharetli sevgilim.
Maharetli.
Elinden her iş gelir. İsterse. İstemezse hiçbir iş yapmıyor yalnız. Ne yapmadı? Ee, masaj yapmadı.
Kulaklarına şey yaparız. Ha. Pardon, onu unutmuşum. <laughs>
Masaj yapmadı bittikten sonra ben şimdi oturacağım. Ee, şöyle güzel kafama, omuzlarıma falan bir masaj yaptırayım. Ondan sonra bahşiş veririm.
Bitmedi mi ya? O bir de bahşiş. Okey tamam, ne kadar vereceksin ondan sonra.
Evet, benim borcum ne kadar?
Borcunuz bir öpücük olsun hadi.
Peki.
Ya ben vereyim. Yok sen ver.
Ben Evet, zaten.
<laughs> Bak buralarına falan da yaptım. Böyle güzel güzel.
Evet. Güzel güzel buralarımı da yapmış. Buralarda kısa olmuş gayet.
Şu tarafı da bakayım, dön bakayım.
Ee,
Burası biraz daha büyük olmuş, şey olmuş olabilir.
yani beyler, kendilerinizi eşlerinize bırakın, bir şans verin. Bırakın saçlarınızı kessinler.
Hadi bakalım.
Diyorum. Yani ben ben e, bıraktım.
Bak. <laughs>
Dedim ki en kötüsü üçe vururum. Zaten karantinadayım. Bir ayda uzar. Ama sonuç ortada yani gayet de.
Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, eğer hala abone olmadıysanız şuraya tıklayarak abone olmayı unutmayın. Yine iyi oldun, iyi oldun.
Şimdi bunu benim berberim görecek. Ee, bir de onu anlatmak zorunda kalacağım.
Evet. <laughs> Neyse, berberim beni kıskanmaz artık.
Ee, umarım.
Okay. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.